Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık bandana yapacağız. İster kızlara ister kendinize yapabileceğiniz harika bir model. Ee, isterseniz de iki tane örüp anne kız olarak takım kullanabilirsiniz. Bütün yaz e, her yerde kullanabileceğiniz çok hoş e, bir model gerçekten. İsterseniz tatilde kullanabilirsiniz, isterseniz de günlük kullanabilirsiniz. E, bu ölçülerde yapıp e, çocuklarda tam bu ölçülerle yaptığınızda çocuklara tam oluyor. Bir iki sıra daha uzattığınızda da e, kendiniz için tam olan bir model. E, herkesin örebileceği kolay bir örnek aslında. Sadece başlangıçta böyle biraz e, farklı gelebilir ama üçüncü sıradan sonra bütün örneği çözüyorsunuz aslında. E, artık bandanamızın yapımına başlayabiliriz. Hemen bir saatte örüp e, hazırlayabileceğiniz e, harika bir yaz kombini diyebilirim. Bandanamızın yapılışına başlayabiliriz. Ben bunun için Alize Cotton Gold kullandım. Tığ olarak da biraz salaş durması açısından üç yirmi beş kullandım. Normalde daha küçük numaralarla örüyorum Alize Cotton Gold'u. Elinizde herhangi bir koton ip varsa da kullanabilirsiniz ya da farklı markaları kullanabilirsiniz. İpin kalınlığına ya da inceliğine göre de tığ numaranızı ayarlarsınız. Ben dediğim gibi biraz salaş durması için bol bol çekeceğim çünkü bandana olduğundan dolayı bu numarayı tercih ettim. Başlangıcımız için şu şekilde sihirli halkamızı yapıp içine batıyorum ve sabitleyip başlıyorum. Öncelikle beş adet zincir çekiyorum ve orta kısımdan birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç adet zincir çekip üst sıraya geçiyorum ve bir tane de yana kayma için zincir çekip dört tane zincir çekmiş oldum. Üzerine bir tane alıyorum. Yanındaki boşluğun, yani halkamızın boşluğunun içerisine batıyorum. bir, iki, iki. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Boşluğa tekrar battım. bir, iki, iki. Tekrar bir adet zincir çekiyorum arada. Üzerine aldım. Boşluğa batıyorum. bir, iki, iki. Burada e, trabzanlarımızı uzun uzun çekmeye gayret edelim ki böyle çok sıkı bir e, bandana olmasın. Böyle salaş dursun. Çünkü en son buhar e, basacağız. bir, iki zincir çektim. Şimdi şu kısım, şu ikili orta kısmımız olacak. İki yana da aynısını yapmış olacağız. Üzerine aldım tekrardan. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Tekrardan bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Böylelikle şu üçgen formu vermiş olduk bandanamız için. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip üst sırama geçiyorum ve ters çeviriyorum. Tekrar üzerine aldım. Şimdi bu kısmı atlıyorum. Üzerine aldıktan sonra tam ortadaki boşluğa batıyorum. Yani buraya atlayıp şuradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, iki. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bu boşluğun içerisine yedi adet üçlü trabzan yapıyoruz şimdi. Üçüncüyü yaptım. Üzerine aldım. dört. Üzerine aldım. beş. Tekrar üzerine aldım. altı. Ve sonuncuyu yapıyorum. yedi tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Şu ortadaki boşluk kısmındayız şimdi. Tam ortaya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ortadakinin boşluğuna. Tekrar bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Burayı atlıyoruz. Yine bu ortadaki boşluğa yedi adet trabzanımızı yapıyoruz. iki. Çok basit. Sadece bir iki sırada örneği oturttuğunuzda tamamen anlamış olacaksınız zaten. dört, beş, altı, uzun uzun çekiyoruz ve yedi. Burada dört zincir çekerek dönmüştük. Onun için aradaki boşluğu kapatmak açısından burada da aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Alt sıradakinin tepesine batıp üçlü trabzanımı yapıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bunun için bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve örneğimi döndürüyorum. Üzerine aldım. Şimdi bu arada boşluğumuz var. yedi tane trabzandan sonra bir boşluk yapmıştık. O boşluğun tam içerisine batıyorum. bir, iki, üç kere de çektim. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar üzerine aldım. Şimdi Buradaki trabzanlarımızın tam ortasına gelecek şekilde üç tane trabzan yapacağız. Bunun için de bir, iki, üçüncüye batıyorum. Gördüğünüz gibi burada belli oluyor. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç kere de çekiyorum. Tekrar üzerine aldım. Yanındakine batıyorum. bir, iki, üç kere de çekiyorum. Tekrar üzerine aldım. Sonuncuyu yapıyorum. Şimdi bir adet daha zincir çekiyorum. Ve artık şimdi tam ortadaki trabzanımız var biliyorsunuz. Bu hep bu şekilde devam edecek. Tam onun ortasına, tepesine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç kere de çektim. Arada iki tane zincirim var. Tekrar üzerine aldım. Aynı deliğin içerisine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ortadakini devam ettirmek açısından şu şekilde arttırma kısımları hep böyle devam edecek. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğe bir kez daha batıp bu kısmı tamamlamış oluyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Ne yapıyorduk? Üçüncüye batıyorduk. Bir, iki, üçüncüye batıyorum. Buraya her birinin üzerine bir tane trabzan yapıyorum. üç adet. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Burada V yapmıştık. Burada da aynı şekilde boşluğa batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. iki zincirim var. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı deliğin içerisine bir adet daha yapıyorum. Ve bir zincir çekip üzerine alıyorum. Artık bu trabzanımın tepesine batarak kenar kısmını yapmış oluyorum. Bu sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndürüyorum. Üst sıraya geçmiş oldum. Şimdi yine bu dolgulu örnek kısmını yapacağız. Dolgulu örnek kısımları bu sıradan sonra çok belli olmuş oluyor zaten artık. Şu V olan kısımların içerisine hep dolgulu olan kısımlar denk gelecek. Üzerine aldım. Bu boşluğun içerisine yedi adet üçlü trabzan yapıyorum yine. iki. Biraz hızlı geçiyorum. Eğer yavaş veya hızlı olduğunu düşünüyorsanız köşedeki ayarlar kısmından yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. beş, altı ve yedi. yedi taneyi doldurdum. Şimdi bir adet zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum.
Bu üçlünün tam ortasına gelen kısmın tepesine şu şekilde batıyorum ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir adet zincirim var. Üzerine alıyorum. Yanındakine atlıyorum. Burası yine örnekli kısmımız. İçerisinde boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu kısmımı da tamamladım. Artık bu şekilde hep alttaki gibi devam ettirerek gideceğiz. Arada bir zincirimiz vardı. Buraya bir tane tepeye trabzan yapmıştık. Ne yapacağız? Şimdi alttakilerin ortasına gelecek olan kısma şu şekilde trabzanımızı yapacağız. Tekrardan bir zincirim var. Üzerine alıyorum. Pardon, şu boşluğa batıyoruz burada. Üzerine aldım. Bir zincir çekmiştim. Şu aradaki boşluğa batıyoruz bu sırada. Ben trabzanın tepesine bas, batmıştım. Şuradaki V kısmını yine dolduracağız çünkü. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. V olan kısmın içerisine yine yedi adet trabzanımı yapıyorum. dört, beş, altı ve yedi. Böylelikle V'ler belirginleşmiş oluyor zaten. Bir zincirim var. Yanına geçiyorum. üç tanenin tam ortasına gelene batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. V olan kısmın ortasına batıyorum. yedi tane dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptım. Yine bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şu kısma son kenar kısmını yapıp bitiriyorum. Üst sıraya geçerken yine her zamanki gibi dört zincirle bir üst sıraya geçmiş oldum. Üzerine aldım.
Artık buradan sonrasında bir alt sırayı takip ederek aynı şekilde komple devam edebilirim. Sadece artırma kısımları devam ediyor burada. Ne yapmışız? Buradaki boşluğun içerisine V yapmışız. Yine aynı şekilde yapacağız. dört zincirden sonra üzerine aldım. Boşluğa batıyorum. bir, iki, iki olarak çektim. iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Boşluğa bir tane daha trabzan yapmıştım. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. <clears throat> Ne yapmıştık? Burada üç tane trabzanımız vardı. Bunun üzerine yine aynı şekilde bir, iki, üçüncünün üzerine trabzanı yapıyorum. Üzerine aldım. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Üzerine aldım. Bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine geçiyorum şimdi. Burada ne yapıyoruz? Artırma kısımlarımız için buradaki V'lerin art, yani dolgu kısımlarının artması için buralarda arttırma yapıyoruz. Onun için üzerine aldım. Bu trabzanın üzerine bu kez V şeklinde yapıp arttırmayı burada yapmış oluyoruz. Trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Aynı trabzanın tepesine, aynı deliğin içerisine bir tane daha batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Şimdi bir, iki, üçüncünün tepesine batıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. Yanına bir tane daha yapıyorum. Ve yanına bir tane daha yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Üzerine aldım. Bu sırada tam köşe olan yere, yani tam tepe olan yere hepsini aynı yere batıyorduk biliyorsunuz. Trabzanımı yaptım. iki zincir çektim. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı deliğe batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tam tepeye gelen noktada bir zincir çekerek yapıyorum. Yanına yine iki zincir çektim ve son kez aynı deliğin içerisine batıp devam ediyorum. Bir zincir çektim, üzerine alıyorum. Yanındakine üçüncüye gelecek olan kısma bir, iki, üç trabzanımı yaptım. Yanındakine yapıyorum. Tekrar yanındakine yapıyorum. üç taneyi tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bu direğin üzerine V yapıyorduk. Üst sırada arttırma kısmı olması için. bir, iki. Üzerine aldım. Aynı deliğin içerisine battım. V şeklini oluştururum. Bir zincir çekip yine devam ediyorum. Burada üçlü kısmı yapıyorum.
Buradan sonra örneği zaten tamamen anlamış oluyorsunuz. Çünkü örnek tamamıyla oturuyor. Bir zincir çektim. Bu başlarda da bir arttırmamız var. V'li olan kısım. İki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Ve bir zincir çekip kenar trabzanımı yapıyorum. dört zincirle üst sıraya geçiyorum. Şöyle tuttuğumda zaten örneğim tamamen oturmuş oluyor. Bittiğinde de zaten buhar ütüsü bastığımızda örneğimiz iyice belirginleşecek. Bu şekilde arttırmalara devam ediyoruz. Bir sıra daha yapalım. Burada tekrardan görelim kenarımızı. Eğer bu kısımlarda kastırma olursa beş zincir de çekebilirsiniz ama genelde dört yeterli oluyor. Eliniz çok sıkı değilse. Üzerine aldım. Döndüm. Şimdi bu dolu olan kısmı yapacağız. Şimdi boşluğa yine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hızlı geçiyorum burayı. Aynı şekilde yapıyoruz çünkü. iki, dört, altı oldu. yedinciyi de yaptım. Ne yapıyoruz? Arada alt kısma bakınca zaten nerede kaldığınızı görebiliyorsunuz. Arada bir zincirimiz var. Sonra üzerine alıyoruz. Üçlü trabzanın tam tepesine bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. V kısmını görünce zaten V kısmının içerisinde her zaman yedi adet trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum. Üçlü trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine V gördüm. Buraya yine yedi tane dolduruyorum. Çok basit. Yani örgüyü az biliyor olsanız bile ilk iki üç sırada örneği oturttuktan sonra devamı oldukça kolay geliyor. Takıldığınız bir yer olursa Yorumlar kısmından yazdığınızda en kısa sürede dönmeye çalışıyorum. Siparişleriniz için e, Instagram sayfam ipeklife alt çizgi. Siparişleriniz için de bana oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi tam yine orta kısmıma geldim. Orta kısmında üzerine doluyorum. Dolgulu olan kısımda tam ortadaki boşluğa batıyoruz. Devam ettirebilmek için bir zincir çekiyorum. Yine V'li kısımdayım. V'li kısmı yine yedi adet trabzanla dolduruyorum. Örneğimiz komple bu şekilde bitene kadar devam ediyor. Dediğim gibi takıldığınız yerler olursa yorumlardan sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, tamamen ücretsiz. Yeni e, videolar yüklendiğinde de bildirimleri açtığınızda haberdar olmuş oluyorsunuz. Evet, üçlü kısımdayım. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve V'li kısımda yine devam ediyorum. Komple örneğimiz bu şekilde devam edecek. Ee, bir alt sıraya baktıkça zaten örneğinizin takıldığınız kısımlarını görüp aynı şekilde devam ettirebiliyorsunuz. İstediğimiz uzunluğa kadar örelim ve son bitiş kısımlarını, kenar iplerini ve son sıramızdaki detay için devam edip gelelim. Evet arkadaşlar, istediğim uzunluğa kadar ben ördüm. Daha sonrasında son sıramı da sizinle birlikte yapacağım ve e, kenar iplerini de yaptığımızda bandanamızı bitirmiş olacağız. En son olarak da şuraya sık iğne geçip e, bandanamızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi son sırasını dolguyla bitireceğiz ve üzerine e, minik fıstıklar yapacağız. Tek sırada hepsini bir yapmış oluyoruz burada. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde dört zincirle bir üst sıraya çıkıp ilk şu kısmımızı topçukları, pardon, e, trabzanları yapıyoruz. Topçuk dedim. <laughs> Orada kaldı. E, trabzanlarımızı yedi tane yapıyorduk burada. Aynı şekilde yapıyorum ilkini. üç, altı ve yedinciyi yaptım. Biraz daha dolgulu e, dilimle dursun istersek burayı bence yedi tane yapalım. Ve e, buradaki üçlü trabzanın tepesine üzerine almadan direkt sık iğne ile batıyorum. Şimdi fıstığımız için bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, sekiz tane zincir çektim. Bir tane daha uzatmak için çekelim. dokuz tane. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, Beşinci zincire içerisine battım, uzatıyorum, tutuyorum. Üzerine aldım. iki çekiyorum, uzatıyorum, tutuyorum. üç, dört ve beş. beş taneyi hepsini bir topluyorum. Birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. En dipteki deliğin içerisine bu şekilde kaydırma yapıp dört zincirle tekrar en dibe iniyorum. Gördüğünüz gibi fıstığımız olmuş oldu. Şöyle yaptığımızda zaten arkada kayboluyor. Tekrardan üzerine aldım. Zincir çekmeden buraya yine trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdiye kadar yedi tane yapıyorduk. Son sıramızda sekiz tane yapıyoruz. üç tanenin tepesine direkt sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekmiştik. Üzerine alıyorum. beşinciye batıyorum. Uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle altı tane yapalım. Daha dolgun dursun. Sıkıca topluyorum. bir, iki, üç, dört zincirle dibe batıp kaydırıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincirle aşağıya iniyorum. En dibe batıyorum. Gördüğünüz gibi burada fıstıklı kenarlıklarımız oluşuyor. Komple bu sırayı da böyle gideceğiz. Kenarda böyle hoş bir görüntü oluyor. Yine trabzanlarımızı yapıyoruz. sekiz adet. İster kızlar için ister kendinize tüm yaz boyunca kullanabileceğiniz çok hoş böyle kıyafetlerinizle yazlık bölgelerde özellikle tatilde günlük kullanabileceğiniz e, harika bandanalar bunlar. Her rengi ayrı güzel oluyor ayrıca. E, üç, altı, yedi tane yaptık. sekizinci yapıyorum. Üçlünün ortasına en dibe sık iğne ile batıyorum. dokuz zincirle yukarıya çıkıyorum.
sekiz, dokuz. Üzerine aldım. Beşinciye direkt batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle topluyorum hepsini. dört zincirle en dibe geliyorum ve kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle en dibe iniyorum. Sıranın sonuna kadar artık bu şekilde gideceğiz. Tekrardan üzerine aldım. sekiz tane dolduruyorum. Aynı şekilde yaptığımız için artık biraz hızlı geçiyorum. Bu sırayı bitirdikten sonra kenar ip ve sık iğne sırasıyla bandanamızı tamamlamış olacağız. üç, altı, yedi, sekiz. Benim size tavsiyem e, bu modelde e, ince tığ kullanmayın. Böyle biraz salaş örün, dökümlü dursun. E, diğer türlü ördüğünüzde ve başınıza taktığınızda böyle kalıp gibi duruyor. Ben bunu ördüm. Hafif de böyle buhar bastım. Arka kısmından bastım ki örgünüzü matlaştırmasın. Arka kısmından bas, e, buhar bastığınızda daha böyle muntazam duruyor. Evet, bu sıramı da tamamlayıp kenar kısmını göstereceğim artık size. Evet arkadaşlar, fıstıklı kısımları da yaptım. Ee, artık son olarak şöyle ipli kısımlarımızı yapıp e, buradan devam ederek diğer ipli kısmını da yaparak e, bandanamızın sonuna gelmiş olacağız. Şöyle e, son trabzanlı kısmı bitirdikten sonra e, istediğiniz uzunlukta, yani kendinize yapacaksanız daha uzun da çekebilirsiniz. Çocuklara yapacaksanız daha kısa ölçülerde çekebilirsiniz. Ben elli beş tane çektim aşağı yukarı. Şöyle elli beş oldu. elli üç tane çekmiştim. Ee, bu kısmı ister trabzan yapabilirsiniz, isterseniz yalancı sık iğne yapabilirsiniz. Ben normal sık iğne olarak yapacağım, esnememesi açısından. E, dediğim gibi kenar kısmı size bağlı. Şöyle direkt yanındakinden başlıyorum sık iğne yapmaya. Hatta burada bir numara küçük tığ tercih edebiliriz. Sık iğnelerimizin düzgün olması açısından ve e, bu kısmın çok gevşek olmaması için. Şöyle direkt her bir zincirin içerisine sık iğne yaparak dibe kadar geleceğim. Normal sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi e, bu kısım size ait, istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gibi bir tarafı bitti. Şimdi kenarının da şuradaki e, başın ön tarafa gelecek kısım düzgün olması için burayı da dümdüz e, sık iğne ile devam edeceğiz. Buradan da bir, iki, üç, dört tane yaptım. Yanındakine geçiyorum. Buraya bir, iki, üç, dört. bir, iki. Buradaki trabzanlarınızın uzunluğuna göre dolduracağınız sık iğneyi kendiniz ayarlayabilirsiniz aslında. Benim dört tane yaptığımda muntazam duruyor, tam oluyor. Trabzanlarınızın uzunluğuna göre aradaki boşluğu böyle marullanmayacak, düz duracak bir şekilde şöyle baktığınızda düzgün durması gerekiyor. Oradaki sık iğneleri kendiniz ayarlayabilirsiniz. Aynı bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim ve diğer ip tarafını yapıp bitireceğim. Farklı modellerde en kısa zamanda e, çekmeye çalışacağım. Ama istediğiniz bir model varsa e, bana atarsanız o model üzerinde de çalışabiliriz. Sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Diğer tarafta da e, yine elli beş tane zincir çekip sık iğnemi dönüp bitireceğim. Evet arkadaşlar, bandanamız artık hazır. Burayı da dediğim gibi elli beş tane zincir çekip sık iğne ile geri döndüm. Ve artık kesip e, bandanamızı bitiriyoruz. Her yerde kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor. İster kızlar ister kendiniz için. E, bugünlük videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.